Güney'e kızdığı için evlenme teklif etmiş. E, olacak şey mi bu?
E, onun da kafası karışık tabii. Bir yanda Cemre, bir yanda Güney, bir yanda kendi duvarları.
Ne olursa olsun. Artık bir karara varmalı. Çocuk oyuncağı mı bu?
Değil tabii elbette de işte o kadar kolay olmuyor bu işler.
Yapma Şeref. Ya Kuzey Cemre'yi seviyor mu? Seviyor. Bunu da cümle alem biliyor. Ya bu kadar şeyden sonra Güney midir yani aralarındaki engel?
Adamın abisi hayatım, daha büyük engel mi olur?
O zaman bizim de bir araya gelmememiz lazımdı.
Anlamadım, ne alaka?
Öyle yani. Ali'ye rağmen, Kuzey'e rağmen bir araya geldik.
Allah aşkına ikisi aynı şey mi?
Bu kadar katı kuralların varsa aynı şey tabii.
Hayret bir şeysin ha. Çektin nerelere getirdin konuyu.
Yani Kuzey hissettiği gibi yaşayamıyor. Aşamıyor bazı şeyleri.
İyi de hayatım. Yani şimdi Kuzey'in önündeki engel sen ben değiliz ki, el alem değil ki kendisi.
Ona da hak veriyorsun ama.
Ya hak verdiğimden değil, gel. Gel bir otur. Ben sadece bu işin kötü bitmesinden korkuyorum.
Niye kötü bitsin ki? Birbirlerini deli gibi seviyorlar.
Öyle tabii de ben de zaten elimden geleni yapıyorum kötü bitmemesi için. Ama
Ama ne?
eğer şüphelerimde haklıysam yakında Kuzey ile Güney'in arası çok daha kötü olacak. Ve bu durum Cemre ile Kuzey'i nasıl etkiler hiç bilemiyorum.
Ne anlatmaya çalışıyorsun? Ya adam akıllı anlatsana şunu. Bak bir şey saklıyorsun benden.
Yok hayatım bak şimdi ısrar etme ne olur. Gerçekten şimdi hiçbir şey anlatamam ama öf, bizi çok daha zor günler bekliyor.
Ya korkutuyorsun beni.
Yok bir tanem korkma gel korkma.
Bir dakika, bir dakika. Tamam dur, dur şimdi. Peki şunu söyle o zaman bana. Ya bu durumun Simay'la bir alakası var mı? Madem o kadının suçlanmayacağını biliyordun, niye peşine düştün?
Bak yakında her şey ortaya çıkacak. Bir delil bulur bulmaz. Tamam. O yüzden gittim zaten Simay'ın peşinden ben de oralara.
Ne için, kim için delil arıyorsun ki Şeref?
Aşkım bak. Sen benim hayatımdaki en kıymetli şeysin. Şansımsın sen benim.